Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Witcher üçte oyunun başlarında işinize yarayacak iki efsanevi eşyadan bahsedeceğim. Birisi yılan gümüş kılıcı, diğeri yılan çelik kılıcı. Bu kılıçlar oyunun başında sahip olduğumuz temel kılıçlardan çok daha güçlü ve düşmanlarla başa çıkmanızı kolaylaştıracak. Öncelikle yılan gümüş kılıcı ile başlıyoruz. Bu kılıcı bulmak için Akbostan bölgesine gitmemiz gerekiyor. Haritada belirtilen noktada eski bir harabe var. İçeri girdiğinizde dikkatli olun çünkü içeride heyulalar var. Düşmanları temizledikten sonra bu göstermiş olduğum yerde yılan gümüş kılıcının şeması sizi bekliyor. Şemayı aldıktan sonra bir demirciye gidip bu kılıcı yapabilirsiniz. Sırada yılan çelik kılıcı var. Bu kılıcı bulmak için yine Akbostan civarındaki harabelere yöneliyoruz. Bu sefer biraz daha dikkatli olmanız gerekiyor. Çünkü bölgede bir haydut grubu bizi bekliyor. Bu haydutları alt ettikten sonra şemayı buluyoruz.
Your arse is mine.
Harabeleri araştırdığınızda bir sandık bulacaksınız. İçinde yılan çelik kılıcının şeması yer alıyor. Şemayı alıp demirciye götürerek bu kılıcı da kolayca yapabilirsiniz. Bu kılıçlar sayesinde hem canavarlara hem de insan düşmanlara karşı çok daha etkili olacaksınız. Eğer bu rehber işinize yaradıysa videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki rehberde görüşmek üzere, hoşça kalın.